Ay sen takla mı atıyorsun? Ay sen takla mı atıyorsun? Sen çok güzelsin. Beyazlık. Bir bağır bakalım. Bir bağır, duysunlar sesini. Merhaba. Sen ne yapıyorsun? Bak bak bak, takla da böyle atılırmış işte. Evet. Aa, çok güzel takla atıyorsun. Maşallah sana. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Aferin sana. Bir takla daha at bakalım. Çıktım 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 çıktım. Bak bak bak. Sizler ne? Aman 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 güzelliklere bak ya. Ee, havada atıyoruz yani. Pişt, pişt, pişt. Kalk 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 kalk. Tamam, o kadar bağırma canım. Güzelsin tamam, takla da attın. Allah'ım. <laughs> Çok güzelsiniz ya. <laughs> Siz taklacı papağanlar mısınız? Evet, çok güzel, çok güzel. Hadi ikiniz birlikte oynayın. Çık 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 çık. Aa, rap de yapıyorlar. Aa. Evet, harikasınız. Harikasınız. Hadi birlikte oynayalım. <laughs> Çok güzel ya. Çok beğendim. Vallahi çok beğendim. <laughs> Aa, aa, bu neymiş ya? Bu neymiş ya? <laughs> Süper taklacı kuşlarım benim. Taklacı papağanlarım. <laughs> Tamam canım, o kadar. Aa, tamam sen de yapıyorsun. Okey. Sorun yok. Hadi. Ha? Ne oldu? Hadi gel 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 gel. Hadi gel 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 gel. Yeter yeter, başın dönecek. <laughs> Yeter abartma. Hayır. Aa. Aa. Aferin sana da. Sen de mi takla atıyorsun? <laughs> Çok şekersiniz. Evet.
Biraz daha yumuşak bir ses olamaz mıydı? Ha? Biraz daha yumuşak bir ses olamaz mıydı? <laughs> Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz. Bak bak bak, kuş uçmak mı istiyor? Allah'ım Allah'ım Allah'ım, senin hareketlerin de daha fenaymış ha. Senin hareket... Heh. Beraber. Hadi hep, hep birlikte. Hop. Hoppala. Hoppala yaptık. Hoppala yaptık kızıma. Hadi bir daha. Kanatlar, kafalar hepsi bir arada olsun. Bak bak bak, hareketlere bak ya. Çok güzelsiniz. Çok beğendim hareketlerinizi. Bundan sonraki günlerde inşallah tekrar görüşürüz. Beyazcılar. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Evet. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Senin de, senin de. Pas vermiyor galiba. Ah! <laughs> Çok tatlısınız ya. Çok tatlısınız. Harikasınız. Harikasınız. Başka ne oyunlarınız var? Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Beyazlıklar. Lay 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 lay. <laughs> Çok güzelsiniz. Evet, oyun zamanı, oyun zamanı. <laughs> Çok tatlısınız. Evet, bu da ikinci oyun.
Gidiyorum kızlar. Gidiyorum.